Günaydın. Saat yedi otuz ve bugün Bursa'ya gideceğiz. Mobilya bakacağız. Daha doğrusu İnegöl'e gideceğiz. Mobilya bakacağız. Bugün de vloglayacağım. Çünkü evlilik hazırlığında olup da benim gibi çok zorlanan insanlar varsa yardımcı olurum belki diye. Oranın mobilyaları çok iyi diyorlar. Fiyatları da uygun diyorlar. Ve internet sitesinden baktığımda gerçekten çok şaşırmıştım. Çünkü ben Kocaeli'nde yaşıyorum ve buranın fiyatları dehşet pahalı. <laughs> O yüzden oradaki fiyatlar bana bayağı iyi geldi. Şimdi gidip birlikte yerinde görelim bakalım. Ve bugün bir sürprizim daha var. Sabah İnegöl'e mobilya bakmaya gitmeden önce nikah memurluğuna gidip nikah tarihimizi alıyoruz bugün. Aklımızda bir tarih var. Eğer alırsak size o tarihi söyleyeceğim. Ama almazsak da bir hafta öncesine alırız muhtemelen diye düşünüyorum. Şu anda söylemeyeceğim. Bakalım gidince göreceğiz. Şimdi yavaştan hazırlanayım ben. Evet arkadaşlar, bu tipimle yine karşınızdayım. Saçımı sımsıkı bağladım. Makyajı hazırlıyorum yüzümü şu anda. Ee, kamerayı açtıktan sonra kapatıp yine bir yarım saat kadar uyumuşum. Çok uykum var, bu süreçler beni çok yoruyor. Bedensel olarak zorlanıyorum falan. O yüzden bulduğum vakitte böyle uyuyorum. Cildimi makyaja hazırlarken şunu önermek istedim. Reklam falan değil bu arada. Benim kuru cilde çok yatkın bir cildim var. Yıllardır nemlendirme özelliği çok iyi olan, hemen emmeyen bir krem arıyordum ve o krem kesinlikle bulundu. Bunun o kadar yumuşacık yapıyor ki kesinlikle alıp deneyin. Bunun yüz için olanı da var galiba. Benimkisi vücut losyonu ama kullanıyorum ve bir şey olmuyor. Neyse, ben makyajımı yapıp hemen geliyorum. Evet, hızlıca hazırlandım. Normalde elbise giyecektim ama annem dedi ki rahat ol biraz, elbise giyme dedi. O yüzden bu şekilde giydim. Kombinimi şimdi göstereyim size. Bunu zaten hatırlayacaksınız. Haydi Giy'dendi ve bu saç benim artık e, bir organım falan oldu. <laughs> Bunu sürekli takıyorum çünkü çok doğal duruyor ve çok seviyorum bu saçı. Şöyle göstereyim. İlk önce nikah memurluğuna gideceğiz. Belgelerimi aldım. Furkan da yolda şu anda. İlk durağımız orası olacak. Ondan sonra Bursa'ya yola çıkıyoruz. Kapatıyorum. Orada tekrar açarım.
Evleniyoruz.
Evleniyoruz. otuz <laughs> otuz bir Ağustos'a e, nikah tarihi aldık.
otuz bir Ağustos.
Biz düğün yapmayacağız. E, otuz bir Ağustos'ta evleniyoruz, değil mi?
Evet. Goodbye.
Evet arkadaşlar, yaklaşık beş saattir geziyor muyuz?
Evet.
Yani saat on altı on bir ve hala geziyoruz. Ama seçimlerimizi yaptık.
Maalesef.
Size de göster. <laughs> Sen niye bu kadar isyankarsın?
Daha İskender yiyemedik.
Evet, biraz sonra yemek yemeye gideceğiz inşallah. Çünkü sabahtan beri açlıktan ölüyoruz.
Evet arkadaşlar, mobilyalarımızı seçtik. Ee, biraz da kazıklanmak üzereydik.
Son anda fark ettik.
Son anda fark ettik aynen. Ee, içimiz rahat bir şekilde.
Siz dikkat edin. Her şeye dikkat edin.
Evet, her şeye dikkat edin çünkü Bursa bile olsa bir şekilde kazıklıyorlar. Şimdi söylemeyelim yerini de şey olmasın, sıkıntı olmasın. Ee, midemiz ağzımıza mı yapıştı aşkım? Ben acıktım.
Damağımız kurudu.
Damağımız kurudu, acıktık.
Açız.
Sabahtan beri mobilya bakıyoruz. Umarım sesim geliyordur. Senin içine sindi mi aldıklarımız? Yani ben daha çok kedilere odaklanmıştım. Ama e, kediler için çok bir şey bulamadım. Ya beğenmediğim kumaş kedilere uygun. Ama bana değil, benim tarzım değil. Öyle olunca biraz e, ters düştük. Olmadı, üzerine örtü örterim dedim. Yapacak bir şey yok.
Malum yola çıktığımız için oruç tutmadık. Bizi neyin bekleyeceğini bilmediğimiz için çok yorulabiliriz, acıkabiliriz, susayabiliriz diye tutmamıştık. Ama zaten de bir şey yemedik. Bir fırından ekmek aldık, o şekilde beslendik birkaç abur cuburla. Çünkü işlerimiz tamamen bittiğinde saat iftar saatiydi ve bütün dükkanlar kapalıydı. Eve geldik. Ben internetten o kadar çok baktım ki direkt her şeyimi seçmiştim aslında ve nokta atışı yaparak gidip alıp dönecektik hatta. Mobilya çarşısı var. Hiç bu kadar fazla beklemiyordum. Evet, mobilyası meşhur, mobilyası meşhur deniyordu ama bu kadarını hiç beklemiyordum. Her köşe başı bir mobilya ve neresi uygun, neresi pahalı bilemiyorsunuz. Gittiğim yerdeki o şunu göstereyim. Bu fotoğrafta gözüktüğünden daha böyle tiftik tiftik bir kumaşa sahipti. Kumaşın ismini bilmiyorum ama bohem, bohem takım diye geçiyordu. Ve gerçekte görünce aslında o kadar da hoşuma gitmedi. Sonra kararımı başka bir şeyden yana kullanıp başka bir şey almaya karar verdim. Yine tonları aynı tonlar oldu ama farklı bir seçenek değerlendirmiş oldum. Yani bunu alırım, şunu alırım deyip de gitmeyin. Başka yerlere bakıyorsun, birçok seçeneğin olunca aslında bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum ama birçok seçeneğiniz vardı. Bir sürü adım başı mobilyacı vardı. Hepsine baktık. Fiyatlar gitgide yükseldi.
Biz şok. Aynı gösterdiğim o takımdan olan başka bir yerde yirmi bin lira daha fazlaydı mesela. O yüzden Bursa'yı iyi bilen birine denk gelmeniz lazım ve onun sizi gezdirmesi lazım ya da Bursa'ya daha önceden çok iyi araştırmanız gerekiyor internetten. Ben tek bir yer araştırmıştım ve giderim oradan alıyordum diyordum. Gerçekten hiç o kadar da kolay değilmiş arkadaşlar. Bu arada kedi olayı, ben kedilere uygun bir kumaş tercih etmek istemiştim ama asla öyle bir kumaş yok. Hani var ama benim tarzım değil. Mesela kadife şöyle bir kumaş. Böyle sürttüğünüzde ve diğer türlü sürttüğünüzde e, tırnak izi falan böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? İz çıkartıyor, anladınız siz. Böyle böyle yapınca iz çıkartıyor ve ben o kumaşları hiç sevmiyorum. Yani benim sevmediğim kumaşlar hep kedilere uygun kumaşlar olduğu için ben de dedim ki kendi sevdiğimi alayım. Bir örtü yardımıyla artık kapatırım orayı. Kediler de rahat eder, ben de rahat ederim diye düşündüm. O yüzden kendi beğendiğimi aldım. Kedilere uyarlayacağım bir şekilde. Uyarlayamazsam da yapacak bir şey yok sonuçta. Canları sağ olsun, ne yapalım yani, öyle bir şey olursa da tırmık mırmık tabii ki yapacak bir şey yok ona. Biraz sıkıcı bir video olmuş olabilir çünkü arada çekmeyi unuttum. Aa ben vlog çekiyordum ya deyip hemen telefona sarıldığım anlar oldu. O anın stresiyle bulabileceğiz mi acaba? Çünkü kısıtlı saatimiz var. Stresliydim açıkçası. Çünkü ya bulamazsak, bulamazsak tekrar tekrar gelebilme şansımız yok. Furkan da çalışıyor, ben de çalışıyorum. Ee, belli bir vaktimiz yok falan filan. Bayağı streslenmiştik ama çok şükür ki bulduk. İstediklerimizi de bulduk. İçimize de sindi. Zaten ara ara paylaşmışımdır e, videoları kesit olarak. Bu arada Bursa'yı mobilya olarak tercih edebilirsiniz. Ben Kocaeli'nde oturuyorum. Da yüz yetmiş üç bin liraya kadar fiyat çıkardılar. Üstelik mobilyalar da güzel değildi bence. Benim tarzım değildi çok fazla. Hani hiç bulamazsak oradan alırız demiştik. Ama burada toplamda yüz otuz üç bin lira kadar ödemiş olduk ve her şey de içimize sindi ve bütün eşyaları da kendimize göre dizayn ettirebildik. Yani bir yerinde siyahlık vardı mesela şu masanın. O masanın siyahlığını tamamen kaldırıp ahşap şekline getirebildik. En basitinden bu şekilde örnek verebilirim. Yani istediğimiz şeyleri değiştirip kaplatabiliyorduk. Ee, gerçi bu bütün mobilyacılarda var ama mobilyanın geneli içimize sindi. Yani Bursa'dan alışveriş yapabilirsiniz bu konuda. Bakalım gelince tabii daha çok yorum yapabilirim şimdi. Depoda bekleteceğiz. Bazıları depoda bekletiyor, bazıları bekletmiyor mesela. Neyse, bunlar biraz uzun <laughs> konular. O yüzden eğer ki özel bir şey sormak istiyorsanız bu süreçteyseniz size bilgim kadarıyla yardımcı olabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi öpüyorum.